Risale-i Nur'dan bir konu bir izah.
Senin işin onun sofra-i ihsanından yeyip içmekle şükretmektir. Şükürde bir zahmet yoktur. Bilakis nimetin lezzetini arttırır. Çünkü şükür, nimette in'amı görmek demektir. İn'amı görmek, nimetin zevalinden hasıl olan elemi defeder. Zira nimet zail olduğunda, Mün'im-i Hakikî onun yerini boş bırakmaz, misliyle doldurur ve teceddüdünden lezzet alırsın. Risale-i Nur Külliyatından Mesnevi-i Nuriye.
Şükür, nimet içinde nimetlendirme fiilini ve onun arkasında da nimeti vereni görebilmektir. Nimet içinde nimeti veren bilinir ise, nimetin gelip geçici olması insanı kederlendirip hüzünlendirmez. Çünkü nimetlerin hakiki sahibi olan Allah, giden nimetlerin yerini boş bırakmaz, misliyle doldurur ve sürekli tazelenen nimetlerden de ayrıca farklı bir şekilde lezzet alınır. Ayrıca en önemlisi şükürde bir zahmette yoktur.